Merhaba bitki severim, Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldin. Sana hemen yeşil bitki kalbimi gönderiyorum. Bu güzellikler euphorbia milii, yani dikenler tacı, diken tacı. Bu güzelliği biliyorsun zaten, mutlaka görmüşsündür. Evde de varsa evinde mutluluk getiren bir bitki olduğunu zaten biliyorsun sevgili bitki severim. Bu kızlarımızın genel bir bakımını anlatacağım. İstedikleri şeyleri anlatacağım sana. Bu güzel kızlar ilk önce saksılarını delikli çok seviyorlar. Mükemmel böyle delikleri açılmış saksıda çok hoşlarına gidiyor ve bayılıyorlar bu duruma. Şunların güzelliğini görüyor musun? Evet sevgili bitki severim. Bu şekilde delikli bir saksısı olduğu zaman bayıla bayıla orada kalmaya bayılıyorlar diyeyim sana. Sevgili bitki severim. Toprağına gelirsek sukulent ve kaktüs toprağı onun için yeterli bir toprak olacaktır. Ama birazcık daha içerisine kum karıştırırsan daha güzel sevineceği bir ortamı hazırlamış oluyorsun sevgili bitki severim. Biraz daha bunlar hani kaktüsler gibi düşünün. Kaktüslere de birazcık daha fazla kumu. Zaten çöl ortamı, bunu mutlaka aklınıza getiriyorsun. O yüzden bunlar da bu sevgili dikenler tacımız da bu olaya bayılıyorlar. Çok fazla aslında benzerliği var. Sadece görüntüleri farklı kaktüslerden. Onlar da güneş olayına gelirsek kaktüsler gibi bu kızlarımız da çok güneşi seviyor. Güneşe bayılıyorlar zaten. Evinin güney cephesinde sabahtan akşama kadar olan bir yerde bu güzellikleri böyle tuttuğun zaman bayılırlar. Çok hoşlarına gider. Böyle güzel güzel yeşil yaprakları, çifteli çifteli çiçekleri açar. Yerinden gayet memnunlardır. Benim bunlar zaten konumlandığım yer, güneşin bol olduğu yer. Sabahtan akşama kadar güneşin üstüne vuruyor. Bak görüntüsünü de görüyorsun, böyle tatlı tatlı oluyor. Çok da güzel görünüyor. Bayılıyorum bu kızlarıma. Her rengini çok seviyorum. Her rengine bayılıyorum. Renk geçişlerini de zaten çok seviyorum bu kızların. Dikenler tacı sahibi olanlar biliyorlar ne demek istediklerimi. Olmayanlar da mutlaka bir tane dikenler tacını alsın <laughs> zaten. Bunu aldıktan sonra diyeceksin ki rengarenge dönelim. İşte böyle bir sevindiren yanı var. Evet, şimdi konumuza gelirsek eğer yeniden, dediğim gibi güneşe bayılıyor. Güneşi çok seviyor. O yüzden konumlaman bu şekilde onun için çok çok iyi olacaktır bu kızların. Toprağını anlattım zaten. Sukulent ve kaktüs toprağına bayılıyor. İçerisine de kumu atıyoruz şöyle. Biraz karıştırıyoruz, harmanlıyoruz. Ve geldi sulaması.
Şimdi sevgili bitki severim, yine aynı konunun üzerindeyiz. Toprağımız kuruduktan sonra bu kızlar bayılıyorlar o zaman sularını almaya. Buna çok dikkat et. Toprağını kurut. Ondan sonra bak görüyorsun tıkır tıkır bir toprak. Bak şu kızımda da göstereyim. Bak gördün mü canım benim? Böyle bu şekilde olan bir toprak. Net gör. Evet, bu şekilde toprağına baktın, kurudu. O zaman suyunu bir güzel ikram ediyorsun. Böyle çevire çevire canım benim her tarafına gelecek şekilde. Sadece bir yere odaklanma. O yüzden de her tarafına gelecek şekilde verirsen çok çok iyi olacak. Haftada bir mutlaka yaprak sulamasını yap. Su püskürtebilirsin. O da sadece ve sadece yaz ayları için geçerli sevgili bitki severim. Yaz aylarında bu işlemi yaparsan yaprakların yeşil yeşil kalacaktır. Ve o yüzden de bitkilerimiz çok mutlu olmaya devam edeceklerdir. Görüyorsun zaten güzelliğini. Seni mutlu etmek için de çok uğraşırlar. Canlı kalmaya çalışırlar, çabalarlar. Dediğim gibi bu konularına dikkat edersen, saksı olayına dikkat edersen, toprağına dikkat edersen, güneşini doğru yerden verirsen, sulamasını güzel yerden yaparsan, olduğu zamanda yaparsan, bak böyle böyle gülümseyecekler sana tatlım. Görüyor musun? İşte bu şekilde güzel kızlarımız olacaklardır sevgili bitki severim. Bu konuları mutlaka ve mutlaka es geçme. Bunlara dikkat ettiğin sürece gerçekten güzel bitkilere kavuşacaksın ve olacaktır. Euphorbia millilerimiz çok böyle zamanını alan bir bitki değildir. Dediğim gibi sulamasını sık sık istemez, sevmez, bundan hiç hoşlanmaz. Toprağımı kurut der, ondan sonra ver suyumu der. Zaten suyu drenaj deliklerinden aktıktan sonra kalan tabağını bir güzel işte 15-20 dakika sonra dökebilirsin. Çünkü tabağında suyun birikmemesi lazım. Toprak onu yeniden çekmemesi lazım. Bu da neden dolayı? Çünkü bitkilerimiz de kendilerini temizledikleri için bazı bakterilerin bu su yoluyla dışarı atıyor. O dışarıya attığı zaman onu tekrar hani suyu içinde bırakırsak onu tekrar gövdesine çekecektir çünkü kurudukça. Bu da bitkilerimiz için hiç hoş bir durum olmuyor sevgili bitki severim. Bundan da hoşlanmadığı için mutlaka tabağın altındaki saksımızdan akan tabağa döküyoruz. 10-15 dakika sonra fazla gelen suyunu zaten verecektir kendisi. Bu kadar da yeterli olacaktır onun için ve yaşamasına devam edecektir sevgili bitki severim. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar bu güzellikler için.
Kendine iyi bakmayı unutma. Doktor Çiçeğim'de kal. Sağlıklı ve mutlu kal. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi kesinlikle unutma. Hoşça kal.